Amacımız tabii burada kişilerin finansal okuryazarlık dışında ufak birikimlerini e, yatıracakları e, platformlar bulmak. E, Türkiye'de esasında en büyük sorun, yani parası az olan insan, mesela bin lira, beş lira, beş bin lira gibi ufak parası olan insanlar genelde param çok az deyip hiçbir şey yapmıyor. Esasında yapabilir.
Evet. Evet, doğru.
Evet.
Doğru. Ee, Daha doğrusu belki ilk başta şu cümleyi söylemek lazım. Ee, Büyük para, küçük para diye bir şey yok aslında.
Bir şey yok.
Yani herkesin parası kendisi için değerli. Ve inanın Türkiye'de para çok zor kazanılıyor. Yani ben şimdi e, biraz konuyu e, sorunuzdan önce belki uzatacağım ama size bir veri vereyim. Belki e, daha sonra faydalısı da olur.
Olur, mutlu oluruz.
Türkiye'de altmış saat üzerinde çalışma oranı O E C D ortalamasının yüzde otuz fazlası. Yani O E C D düşünün, onun yüzde otuz fazlasını koyun, altmış saat ve fazla mesai yapanların sayısı. Enflasyona bakıyorsunuz, yine O E C D ortalamasından bakın, yine aynı gruba bakın, dört katı ortalamanın. E şimdi bu resmi yan yana koyduğunuzda şu çıkıyor ortaya. Çok zor para kazanıyorum ve para eriyor, yok oluyor.
Doğru. Ve çok çalışarak kazanıyoruz.
Çok çalışıyorum, zor kazanıyorum ve parayı tutmak zor ve yiyor.
Bir de enflasyon da yiyor canavarı.
Öyle olduğu için de e, maalesef şeyi tam kavrayamıyor insanlar. Yani paramla ne olacak diyor. Hiç öyle bir şey yok. Küçük para, büyük para diye bir şey yok. Her para değerlendirilmeli.
Kıymet. Tabii tabii. Ben kesinlikle ona katılıyorum. Ufak ufak e, damlaya damlaya göl olur şeklinde.